Flash oğlum diyorum ya, Flash oyunların bazıları daha korkunç oluyor. Sırf jumpscare'e abandıkları için. Evet. E ile interact yapıyoruz. Ama bir yandan da basit oluyorlar. Ya, browser oyunu sonuçta, hani çocuk çocuk oynuyor diyorlar herhalde. Anahtar kabinini açmak için puzzle'ları tamamla. Ana anahtarı bul. Okey. Neyse tamam, oynadıkça anlarız. Erkekler korkmaz. Hadi. Speed dediği ne lan? Of abi, altıma işeyeceğim ya. Bu oyundan sonra tuvalete gideceğim. Ananı sikeyim.
Ya Mami.
Bu korktum la. Ne oldu amına koyayım? Niye jumpscare attı?
Amına koyayım, alt tapta senden korktum ya.
<laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Çocuğu. Puzzle parçaları arıyoruz. Korktu amına koyayım. Korkuttu. Korkuttu ne? Hepsini bulamadık henüz. Bu bizim nefes alışımız niye böyle maskelenmiş nefes? Tam bu sefer gördüm. Sağ. İyi, ölme şansımız yok o zaman oyunda, güzel. Tamam, bir tane daha bulduk. Kaç parça gerekiyordu? Böyle parçalar arıyoruz. Çocukken nasıl korku oyunundan korkmam derdim. Korku oyunu indiririm açar görürsün. Ya benim bir tane kuzenim var. Adam korkmuyor yani. Cidden korkmuyor. Hani tepki kılını kıpırdatmıyordu ya. Uyuz oluyordum amına koyayım. Allah belanı versin.
Oldu mu? 3, 4, 5, 6 tane lazım. 4'ünü bulduk. Çok basit basit şeyler ya. Lan Enes. Hadi. Son bir jumpscare'ın var gibi. Buranın değil mi ya? Ulan hala bitmedi. Nerelere geldik ya? Yani bu kadar da belli etmeseydiniz ama. Bunlar nasıl jumpscare'lar oğlum? Ananı. Bu çocuğu. Aa, aşırı titreme geldi. Burada bir tane daha jumpscare çıkar şimdi. Tam kapıya giderken. Son şakasını yapacak. Oğlum tam kaçarken yedi la. Evet abi bitti. Abi hemen tuvalete gidip geliyorum ya. Yoksa yok yani yayında işedi diye haberleri çıkacak.